Bazı oyunlar vardır. İlk bakışta G T A klonu dersin. Arabaya bin, radyo dinle, çete savaşı, görev yap. Ama birkaç saat oynarsın ve fark edersin. Bu oyun G T A klonu değil. Bu oyun delirmiş. Bugün Saints Row serisine bakıyoruz. G T A gibi başlayan, sonra ipin ucunu bırakıp uzaya çıkan çılgın bir seri bu. Serinin ilk oyunu iki bin altıda çıktı. O dönem G T A San Andreas fırtınası yeni dinmişti ve Volition dedi ki, biz de yaparız. Saints Row bir klasik bir Amerikan çete savaşları hikayesini anlatıyordu. Stillwater adında sahte bir şehir, içinde Latin Kings havasında çeteler, silahlar, kovalamacalar, görevler. Karakterini özelleştirebiliyordun. Gömleğinden ayakkabına kadar değiştirilebilen bir karakter yaratmak o zamanlar büyük bir şeydi. Ama oyun kendini çok da ciddiye almıyordu. G T A'nın yaptığı her şeyi yaptı ama biraz daha stilize etti. Sonra geldi Saints Row iki. Burası hala çete savaşıydı ama artık biraz daha çılgın bir tondaydı. Hikaye şöyle başlıyor. Ana karakterimiz bir hapishane hastanesinde komada uyanıyor ve diyor ki, benim sokaklara dönmem lazım. Geri dönüyor. Eski çetesi dağılmış, şehir değişmiş ama amacı belli, şehri geri almak. Görevler daha çeşitliydi, daha yaratıcıydı. Bir bakmışsın kanalizasyon temizliyorsun, bir bakmışsın düşman çetenin elemanlarını tuvalet kamyonuyla eziyorsun. Oyunun tonu komediye doğru kaymaya başladı. Ama hala o sert çete hikayesi atmosferi korunuyordu. Ama sonra Saints Row üç geldi. Ve her şey değişti. Saints artık bir çete değil, bir marka, tişörtleri satılıyor, dizileri var, hayranları var. Ama hala sokaklarda çatışıyorlar. Hikayenin başında banka soyuyorsun. Ama kafanda kendi masken var. Yani banka soyan kişi zaten ünlü biri. O kadar saçma ki, bir noktadan sonra diyorsun ki, oynadığım şeyi neden ciddiye alayım? Ama işte olay da bu. Bu oyun artık ciddi değil. Oyunda dildo şeklinde sopa var. Gökyüzünden uçakla düşerken çatışma var. Bir görevde kendini bir bilgisayar oyununun içinde buluyorsun. Yani her sahne, her görev nasıl daha absürt yaparız diye düşünülerek yapılmış. Ve işe yarıyor. Sonra dördüncü oyun geldi. Saints Row dört, cidden ben artık G T A olmak istemiyorum diyen bir oyundu. Başkan oluyorsun. Evet, yanlış duymadın. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Sonra dünya uzaylılar tarafından istila ediliyor. Ve sen Matrix benzeri bir sanal dünyaya hapsediliyorsun. Orada süper güçler kazanıyorsun. Uçuyorsun, zıplıyorsun, buz atıyorsun, yangın çıkarıyorsun. Artık arabaya bile binmeye gerek yok. Çünkü uçabiliyorsun. Ve bu oyunun kalan kısmını tamamen değiştiriyor. Ama sor bakalım, eğleniyor musun? Cevap, kesinlikle. Saints Row Gat Out of Hell diye bir yan oyun da var. Orada da cehenneme gidiyorsun. Johnny Gat karakteriyle. Ve şeytana karşı savaşıyorsun. Oyun seni isterse müzikalle bile şaşırtabiliyor. Evet, cehennemin ortasında bir müzikal sahnesi var. Son olarak iki bin yirmi ikide çıkan Reboot var. Yeni bir Saints Row, sıfırdan başlıyor, farklı karakterlerle. Ama maalesef pek beğenilmedi. Mizah zayıftı, karakterler pek akılda kalıcı değildi. Oynanış da önceki oyunlara göre daha sönüktü. Yani o eski delirmiş Saints Row ruhu pek yoktu. Peki bu serinin olayı ne? Eğlence.
Saints Row sana gerçekçilik vaat etmiyor, sana mantık sunmuyor. Sana gel ve saçmalığın tadını çıkar, diyor. Ve bunu yaparken gerçekten eğlenceli olabiliyor. Silah kullanımı mı? Ortalama. Ne çok kötü ne de olağanüstü. Ama patlama efekti, çatışma temposu yüksek. Aksiyon kısmı hızlı. Özellikle Saints Row üçte görevden göreve geçerken hiç sıkılmıyorsun. Hikaye ciddiye alınmaz ama yaratıcı. Bir görevde uzaylılarla savaşıyorsun, diğerinde araba yarışındasın, başka birinde insanları zırhlı araçla çöp kamyonuna atıyorsun. Ve bu görevlerin çoğu seni güldürüyor. Mizah kısmı gerçekten güçlü. Oyun kendiyle dalga geçiyor, seni de işin içine katıyor. Saints Row serisi, özellikle üç ve dört ile açık dünya oyunları arasında kendine has bir yer edindi. G T A'nın gerçekçiliğe yakın dünyasına karşılık Saints Row kuralsızlık sunuyor. Bu da onu farklı kılıyor. Tüm bu özellikleri göz önüne alırsak, Saints Row serisine genel olarak on üzerinden yaklaşık sekiz puan veriyorum. Bu oyunlar bazı şeyleri saçmalayarak yapıyor. Ama bazen en iyi eğlence de oradan çıkıyor. Saints Row, G T A'nın çılgın kuzeni gibi. Bir gün sana çete kurdurur, ertesi gün seni uzaya yollar. Ve sen de, tamamdır, hadi bakalım, dersin.